Coming from the Islamic countries of the world, we are here to our strength, brotherhood, and solidarity.
Ortaya çıkarmasıyla resmi olarak da açılış törenine başlamış olduk.
From the very bottom of our hearts, Turkey welcomes the Islamic world.
Yüreğimizin derinliklerinden gelen sesimizle tüm İslam alemine, Türkiye'ye hoş geldiniz diyoruz.
Unity is power.
Birlik güçtür.
Birlik güçtür. Oyunların resmi olarak sloganı olarak diyebileceğimiz güzel ifade birlik güçtür. Ve oyunların açılış videosunu hep birlikte izliyoruz. Küçük bir Konya turu yaptık ama Konya bu kısa videoya sığmayacak kadar tabii görsel olarak, tarihi olarak, kültürel olarak zengin bir şehir. Ve şimdi işte geri sayım. yüz otuz dansçı bu bölümde görev alıyor.
Ve işte zemindeki dev ekranda, dev projeksiyonda Selçuklu Yıldızı. İç içe geçmiş iki kareden oluşan sekiz köşeli Selçuklu Yıldızı her bir köşesinde ayrı bir anlam taşıyor.
Ladies and gentlemen, His Excellency, the President of the Republic of Turkey, Recep Tayyip Erdoğan.
O sekiz köşenin bize öğrettiği değerler şükür, merhamet, şefkat, sabır, doğruluk, sır tutmak, sadakat ve cömertlik.
Hanımefendiler, beyefendiler, Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
The President of Islamic Solidarity Sports Federation, His Royal Highness, Prince Abdulaziz bin Turki Al Faisal Al Saud.
İslami Dayanışma Spor Federasyonu Başkanı Prens Abdülaziz bin Türki El Faysal El Suud.
The Secretary General of Organization of Islamic Cooperation, His Excellency Hussein Ibrahim Taha.
İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Hüseyin İbrahim Taha.
We would also like to welcome the presidents, prime ministers, ministers, presidents of national Olympic committees of the Islamic countries who have honored us on this special occasion.
Ve şimdi Türkiye'nin güzellikleri bölümündeyiz. yirmi dansçı şu anda Selçuklu Yıldızı'nın içinde. Türkiye'nin güzellikleri bu bölümde tanıtılacak. İşte Nevşehir ve ünlü peri bacaları, Türkiye'nin en özel, en güzel cennet köşelerinden biri Kapadokya. Sonrasında Gaziantep'e uzanıyoruz. Zeugma, Belkıs Antik Kenti. Ünlü Çingene Kızı mozaiğinin, mozaiğinin bin dokuz yüz doksan sekizde çıkarıldığı Nizip'te bulunan Zeugma Antik Kenti, bu ünlü Çingene Kızı mozaiği şu an şehir merkezindeki Zeugma Mozaik Müzesi'nde sergileniyor. İşte o ünlü Çingene Kızı mozaiği.
Ve yine Güneydoğu Anadolu'nun bir başka özel, bir başka güzel noktasındayız. Nemrut'ta ve Adıyaman'dayız. Ege'ye uzanacağız. Efes Antik Kenti, Selçuk, İzmir'deki ünlü Celsus Kütüphanesi. Aynı zamanda Efes Kütüphanesi olarak da biliniyor. Türkiye'nin en çok turist çeken bölgelerinden, antik kentlerinden Efes Antik Kenti'ndeki Celsus Kütüphanesi. Yeniden Güneydoğu Anadolu'ya uzanıyoruz. on iki bin yıl öncesine dayanan tarihiyle dünyanın bilinen en eski kült yapılar topluluğu ve tarihin sıfır noktası Göbekli Tepe. Cennet köşe yurdumuzun bir başka köşesi Çanakkale'deyiz. Ve işte dansçılar şu anda Truva atında. Troya Antik Kenti'nin girişinde de bulunuyor. Truva atının bir maketi. Odysseus'un Truva surlarını aşmak ve şehre gizlice girmek için yaptırdığı tahtadan atın maketi. Ve şimdi güzel İstanbul'dayız. Üsküdar Salacak, Salacak açıklarındaki iki bin beş yüz yıllık bir geçmişi olan İstanbul'un simgelerinden Kız Kulesi. Ve sonrasında Ayasofya Camii, Kutsal Bilgelik Ayasofya'nın kelime anlamı, yapımı beş yılda tamamlanan beş yüz otuz yedi yılından bu yana İstanbul'un en önemli simge yapılarından Ayasofya Camii, İstanbul'un fethinin en önemli sembollerinden biri.
Ve işte Asya'yı ve Avrupa'yı birbirine bağlayan Boğaz'daki ilk köprü on beş Temmuz Şehitler Köprüsü, Fatih Sultan Mehmet ve Yavuz Sultan Selim köprüleriyle birlikte Boğaz'daki üç köprüden biri. Türkiye'nin güzellikleri bölümünü noktaladık ve şimdi yüz otuz dansçı şu anda zemine geldi. Türkiye'nin sadece bu güzellikleri dışında bu gösteride olmayan pek çok cennet noktası daha şu anda zeminde yerini alıyor bu görselde. İşte o yüz otuz dansçı şimdi ay yıldızı oluşturuyor. En özel anlarından biri, en güzel anlarından biri açılış töreninin. Her büyük organizasyonda olduğu gibi bu açılış töreninde de ev sahibi ülke Türkiye'nin bayrağının göndere çekilmesi ve sonradan ulusal marşımız, milli marşımız İstiklal Marşı'nın okunması bölümüne geçeceğiz.
And National Anthem of the Republic of Turkey.
Kahraman askerlerimiz Türk bayrağını Göndere çekilmek üzere getiriyorlar. Alkışlar eşliğinde Konya Büyükşehir Belediyesi Stadyumunda binlerce seyirci ve şu anda stadyumda bulunan bütün konuklar ve biz, hepimiz tüylerimiz diken diken bu özel anı burada yaşıyoruz.